Bir önceki dersimizde klasik koşullanmanın ilkelerini konuşmaya başlamıştık. Bitişiklikten söz ettik, habercilikten söz ettik. Sonrasında pekiştirme, sönme, kendiliğinden geri gelme, uyarıcı genellemesi ve ayırt etmeyi konuşmuştuk. Klasik koşullanmanın ilkelerini konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Konuşacağımız bir diğer ilkemiz üst düzey koşullanma diyoruz arkadaşlar. Üst düzey koşullanma veya ikinci dereceden koşullanma veya dereceli koşullanma denir buna arkadaşlar. Üst düzey, ikinci dereceden veya dereceli koşullanma diyoruz. Şunu anlatıyor arkadaşlar. Üst düzey koşullanma organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığı uyarıcıyla eşleşen başka bir nötr uyarıcıya da koşullanmasıdır diyoruz. Organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığı uyarıcıyla eşleşen başka bir nötr uyarıcıya da koşullanması. Yani bakın üst düzey koşullanmada sırayla iki tane koşullanma süreci gerçekleşir. Önce organizma bir uyarıcıya koşullanır. Daha sonra koşullandığı uyarıcı başka bir uyarıcıyla eşleşir, orada koşullanır. Sırayla iki tane uyarıcıya koşullanacak organizma. Yani bakın önce basit bir koşullanma süreci oluyor. Basit koşullanmadan kastımız Pavlov dizgesi, bakın nasıl oluyordu? Zille eti eşleştiriyorduk. Buna bağlı olarak köpek zile karşı salya tepkisini göstermeye başlıyor. Bakın ne dedik biz tanımda? Organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığım bir uyarıcı, evet. Koşullandığı uyarıcıyla eşleşen başka bir nötr uyarıcıya da koşullanması diyoruz. Şimdi bakın zile koşullandı hayvan. Koşullandığı uyarıcı olan zili başka bir nötr uyarıcı olarak ışıkla eşleştiriyoruz. Buna bağlı olarak arkadaşlar eğer ki köpek ışığa karşı da salya tepkisini göstermeye başlarsa işte buna biz üst düzey veya ikinci dereceden koşullanma diyoruz. Önce zile koşullandı. Daha sonra koşullandığı uyarıcı olan zili ışıkla eşleştirdik. Işığa da koşullandı organizma. Sırayla iki tane koşullanma süreci olacak. Bakın önce zille eti eşleşti. Birinci süreçte zile koşullandı. Daha sonra koşullandığı uyarıcı olan zil ışıkla eşleşti. Işığa da koşullandı. Birinci dereceden, ikinci dereceden koşullanma diyoruz. Mesela bakın şöyle bir soru sordu ÖSYM veriyor. Diyordu ki Bir köpek tarafından ısırıldıktan sonra o köpekten korkmaya başlayan bir çocuk birkaç kez bu köpeği sahibiyle birlikte görmüş ve daha sonra köpeğin sahibinden de korkmaya başlamış. Çocuğun köpeğin sahibinden de korkmaya başlaması hangi süreçte gerçekleşmiştir diyordu. Bakın işte üst düzey koşullanma bu. Ne diyor bize? Bir köpek tarafından ısırıldıktan sonra o köpekten korkmaya başlayan bir çocuk diyor bakın. Birinci koşullanma sürecinde köpek tarafından ısırılıyor. Köpekle ısırma yaşantısı eşleşiyor. Bir korku tepkisi ortaya çıkıyor ve çocuk köpekten korkmaya başlıyor. Daha sonra arkadaşlar bakın ne diyor bize? Bu köpeği birkaç kez sahibiyle görmüş. Koşullandığı uyarıcı olan köpek başka bir nötr uyarıcı olan sahiple eşleşiyor. Bu olarak arkadaşlar çocuk köpeği sahibinden de korkmaya başlıyor. Bakın önce köpeğe koşullandı. Daha sonra köpekle sahibi eşleşti. Sahibine de koşullandı. Sırayla iki tane uyarıcı organizma koşullanıyorsa bu sürece üst düzey koşullanma diyoruz arkadaşlar. Bir de birleşik veya birden fazla uyarıcıya koşullanma dediğimiz bir süreç var. Birleşik koşullanma veya birden fazla uyarıcıya koşullanma. Bu da şunu anlatıyor. Organizmanın koşulsuz bir uyarıcıyla aynı anda eşleşen birden fazla nötr uyarıcıya koşullanmasıdır. Organizmanın koşulsuz bir uyarıcıyla aynı anda eşleşen birden fazla nötr uyarıcıya koşullanmasıdır diyoruz. Yani bakın birleşik koşullanmada üst düzeyde olduğu gibi en az iki tane uyarıcıya koşullanacak organizma ama bu sefer bütün olay tek bir süreçte olup bitecek. Bakın ne dedik arkadaşlar? Organizma koşulsuz bir uyarıcıyla aynı anda eşleşen birden fazla nötr uyarıcıya koşullanması. Bu sefer ışıkla zili aynı anda etle eşleştiriyoruz. Bakın ışık artı zil artı et. Buna bağlı olarak arkadaşlar köpek zile karşı da ışığa karşı da salya tepkisini göstermeye başlarsa işte buna biz birleşik koşullanma diyoruz. Bakın üst düzeyde önce zile sonra ışığa koşullanmıştı. Burada ikisini aynı anda. Tek bir koşullanma süreciyle organizma birden fazla uyarıcıya koşullanacak. Misal ısırılan çocuk örneğini buraya uyarlasak nasıl olacak durum arkadaşlar? Isırılan çocuk örneğini buraya taşısak şöyle bir süreç söz konusu bakın.
Sahibiyle köpek yan yanayken çocuk ısırılacak. Sahibiyle köpek yan yanayken çocuk ısırılacak. Sahip artı köpek artı ısırma ve korku tepkisi ortaya çıkacak. Buna bağlı olarak arkadaşlar çocuk köpekten korktuğu gibi sahipten de korkmaya başlarsa işte bu sefer birleşik koşullanma söz konusu oldu. Üst düzeyde önce köpeğe, daha sonra onun yanında gördüğü sahibine koşullanıyordu. Burada ikisine aynı anda koşullanacak organizma tek bir süreçle birden fazla uyarıcıya koşullanıyor arkadaşlar. Bir de duysal ön koşullanma var. Veya kısaca ön koşullanma deriz buna. Duysal ön koşullanma da şunu anlatır arkadaşlar bakın. İki nötr uyarıcının organizmaya bir süre birlikte sunulmasının ardından organizmanın bu uyarıcılardan yalnızca birine koşullanması sonucunda koşullanma sürecine girmeyen diğer nötr uyarıcıya da tepki göstermesi. Organizmanın iki nötr uyarıcıyla bir süre karşılaşmasının ardından bunlardan yalnızca birine koşullanmasına bağlı olarak koşullanmadığı diğer uyarıcıya da tepkiyi göstermesi. Yani bakın arkadaşlar, ön koşullanmada şöyle bir süreç var. İki tane nötr uyarıcı bir süre birlikte organizmaya sunulur. Bakın ışıkla zili önceleri belli bir süre organizmaya sunuyoruz. Işık, zil, ışık, zil, ışık, zil, ışık, zil. Henüz et met yok işin içinde bakın. Dikkat. İki tane uyarıcıyı bir süre birlikte sunduktan sonra organizma bunlardan yalnızca birine koşullanıyor. Bunlardan birini koşulsuz bir uyarıcıyla eşleştiriyoruz. Buna bağlı olarak zile koşullanıyor diye. Bakın ne dedik biz? Tanımı analiz ediyoruz. Bakın. Nötr olan ve genelleştirme özelliği olmayan iki uyarıcının bir süre birlikte sunulması diyoruz. Bakın nötr olandan kastımız tepki yaratmayan, genelleştirme özelliği olmayan derken benzemesi gerekmeyen demek istiyoruz. Işık ve zil misal. Nötr ve benzemeyen iki uyarıcı. Bunları bir süre birlikte sunuyoruz bakın. Bir süre birlikte sunulmasının ardından. Bu uyarıcılardan birinin koşulsuz uyarıcı ile eşleşmesine bağlı olarak koşullanma gerçekleştiğinde. Bakın bu uyarıcılardan birini zili koşulsuz uyarıcı olan etle eşleştirerek koşullanmayı gerçekleştirdik.
Koşullanma gerçekleşti. Organizmanın koşullanma sürecinde yer almayan diğer nötr uyarıcıya da tepki gösterir diyor. Bakın ışık koşullanma sürecinde yer aldı mı? Hayır. Ama şu yaşantının ardından eğer ki köpek ışığa karşı da salya tepkisini gösterirse arkadaşlar işte buna biz ön koşullanma deriz. Önce iki tane uyarıcı birlikte sunulur. Daha sonra organizma bunlardan yalnızca birine koşullanır ama ikisine tepkiyi gösterir. Neden olur böyle bir şey? Şundan dolayı olur diyorlar bakın. İki tane uyarıcı organizmaya sürekli birlikte sunulursa bunlar arasında bir çağrışım oluşur. Ve organizma bu çağrışımdan dolayı bunlardan birine göstermeyi öğrendiği tepkiyi ötekine de gösterir. Çünkü o organizmayı ötekini çağrıştırır. O kadar çok birlikte sunuyorsunuz ki iki uyarıcıyı. Birine koşullandığında organizma ötekine de aynı tepkiyi gösteriyor. Çünkü o uyarıcı ötekini çağrıştırıyor organizmaya. Bakın. Çocuk örneğimizi daha buraya taşısak nasıl bir durum olacak? Çocuk önce sahibiyle köpeği belli bir süre birlikte görecek bakın. Çocuk önceleri sahiple köpeği birlikte görecek. Henüz daha ısırma vakası falan yok. Sonra bir gün bakın. Köpek yanında sahibi tek başınayken çocuğu ısırıyor. Çocuk köpekten korkmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Isırma vakası yaşandığında sahip ortamda mı? Hayır. Ama çocuk köpeği sahibinden de korkmaya başlarsa işte buna biz ön koşullanma. Önce sahibiyle köpeği gördü. Daha sonra yalnızca köpeğe koşullandı ama sahibine de tepkiyi verdi. Niye? Çünkü sahip çocuğa köpeği çağrıştırıyor. Daha çok birlikte görmüş ki köpeğe gösterme öğrendiği tepkiyi sahibine de gösteriyor arkadaşlar. Bakın dikkat. Üst düzey koşullanmada sırayla iki uyarıcıya koşullanacak organizma. Önce birine sonra ötekine. Birleşik koşullanmada aynı anda iki uyarıcıya da koşullanacak tek bir süreçte. Ön koşullanmada önce iki uyarıcıyı birlikte görecek. Daha sonra bunlardan yalnızca birine koşullanacak ama ikisine tepkiyi gösterecek arkadaşlar. Klasik koşullanmanın ilkeleri kapsamında konuşacağımız bir diğer husus gölgeleme arkadaşlar. Gölgeleme de şunu anlatırlar. Organizmanın koşulsuz bir uyarıcıyla aynı anda eşleşen iki nötr uyarıcıdan yalnızca birine koşullanması.
Organizmanın koşulsuz bir uyarıcıyla aynı anda eşleşen iki nötr uyarıcıdan yalnızca birine koşullanması, yani birleşik koşullanmanın gerçekleşmemesi durumudur. Bakın ne diyoruz biz? Aynı anda koşulsuz uyarıcıyla eşleşen iki uyarıcıdan yalnızca birine koşullanma. Mesela biz ışıkla zili aynı anda etle eşleştiriyoruz bakın. Işıkla zili aynı anda etle eşleştiriyoruz. Ancak köpek zile karşı salya tepkisini gösterdiği halde ışığa karşı bu tepkiyi göstermezse işte buna biz gölgeleme deriz. Aynı anda iki tane uyarıcı devreye giriyor ama organizma bunlardan yalnızca birine koşullanıyor. Neden olur bu? Şundan dolayı olur diyorlar. İki tane uyarıcıdan birisi eğer ki çok şiddetliyse, çok baskınsa, ise organizma o baskın olan, şiddetli olan, dikkat çekici olan uyarıcıya koşullanır, ötekine koşullanmaz arkadaşlar. Yani o baskın olan uyarıcı ötekini gölgede bırakır. Mantık bu. Baskın olan uyarıcı diğerini gölgede bırakıyor. Organizma o baskın olan uyarıcıya koşullanıyor ama ötekine koşullanmıyor. Gölgelemenin mantığı. Aynı anda iki uyarıcıyla karşılaşıyor organizma. Yalnızca birine koşullanıyor. Bir de engelleme var. <clears throat> Engelleme de şunu anlatır. Organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığı uyarıcıyla aynı anda koşullanma sürecine giren başka bir nötr uyarıcıya koşullanamaması. Organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığı uyarıcıyla aynı anda koşullanma sürecine giren başka bir nötr uyarıcıya koşullanamamasıdır arkadaşlar. Yani bakın, şu üç aşamalı süreç gölgelemeyi gösteriyordu bize. Bunun önüne iki aşama daha koyduğumuzda engelleme olacak bakın. Engellemede ne diyoruz? Organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından diyoruz. Önce zille eti eşleştiriyoruz. Buna bağlı olarak da zile karşı salya tepkisini göstermeye başlıyor hayvan. Bakın, organizmanın bir uyarıcıya koşullanmasının ardından koşullandığı uyarıcıyla aynı anda koşullanma sürecine giren başka bir nötr uyarıcıya koşullanamaması. Bakın önce zile koşulladık. Daha sonra diyoruz ki ya zilin yanına ışığı da koyalım ama ışığa koşullanmıyor bir türlü. İşte şu. Beş aşamalı süreç engelleme olur.
Burada mantık ne şu? Eğer ki organizma bir uyarıcıya karşı çok güçlü bir şekilde koşullanmışsa daha sonra onun yanındaki başka bir uyarıcıya koşullanamayabilir. Yani o birinci uyarıcıya karşı gerçekleşen güçlü koşullanma ikinci bir uyarıcıya koşullanmayı engeller. Mantık bu. Bir şey o kadar güçlü koşullanıyor ki organizma daha sonra başka bir şeye koşullanamıyor. Çünkü o güçlü koşullanma başka bir şeye koşullanmasına engel oluyor arkadaşlar. Gölgelemede aynı anda iki uyarıcıyla karşılaşıyor organizma, sadece birine koşullanıyor. Engellemede önce bir uyarıcıya koşullanıyor, daha sonra onun yanına sunulan başka bir uyarıcıya koşullanamıyor arkadaşlar. Bir de olumsuz tat koşullanması veya Garcia etkisi denilen bir süreç var. Olumsuz tat koşullanması veya Garcia etkisi deniyor. Bu da şunu anlatır arkadaşlar. Yiyecek ve içeceklerle ilgili yaşantılar söz konusu olduğunda bitişiklik olmasa dahi koşullanmanın gerçekleşmesidir. Yiyecek ve içeceklerle ilgili yaşantılar söz konusu olduğunda bitişiklik olmasa dahi koşullanmanın gerçekleşmesidir diyoruz. Bakın arkadaşlar, John Garcia diye bir araştırmacı var. Amerikalı bir psikolog. Bu adam klasik koşullanmayla ilgili bazı çalışmalar yapıyor ve diyor ki ben yaptığım çalışmalarda bir şey fark ettim. Bu Pavlov'un bitişiklik dediği şey gerçekten de çok önemli. Koşullanma bitişiklik olmadan kolay kolay olmuyor. Evet. Fakat ben buna istisna olabilecek bir şey fark ettim diyor Garcia. O da şudur ki eğer ki işin içinde tatla ilgili, yiyecek ve içeceklerle ilgili bir yaşantı varsa bitişiklik olmasa bile koşullanma olabiliyor diyor. Bunu temellendirirken de şöyle bir deney yapıyor arkadaşlar. Farelere böyle plastik kaplardan radyasyonlu su içiriyor. Bu suyu içtikten yaklaşık 8 saat sonra farelerde bir mide bulantısı tepkisi ortaya çıkıyor ve fareler su içtikleri o plastik kaplara koşullanıyorlar. Yani o plastik kapları gördüklerinde bile mide bulantısı tepkisini gösterebiliyorlar. Şimdi bakın, biz bitişiklik ilkesinde ne demiştik? Aradaki boşluk birkaç saniyeyi geçmeyecek. İki uyarıcı arasındaki boşluk birkaç saniyeyi geçmeyecek diyor.
Garcia diyor ki ne birkaç saniyesi arkadaş, 8 saat geçti. 8 saat geçti, organizma koşullandı diyor. İnsanlarda da oluyor böyle şeyler diyor. Bazen bir şey yersiniz, içersiniz, 3-5 saat sonra olumsuz bir tepki ortaya çıkarsa o yediğiniz içtiğiniz şeye koşullanabilirsiniz. Bitişiklik olmasa bile tatla ilgili yaşantılarda koşullanmanın gerçekleşmesine olumsuz tat koşullanması deniyor. Sonradan adamın ismini yaşatmak amacıyla Garcia etkisi diye de anılmaya başlanmış bu süreç arkadaşlar. Bitişiklik ilkesinin istisnasıdır bu. Uyarıcılar ard arda gelmese bile tatla ilgili bir yaşantı varsa her işin içinde koşullanma olabilir diyor. Ve bir de klasik koşullanma yok etme yöntemleri var. Bunlara bakacağız biraz da şimdi. Davranışlar. Tüm davranışları öğrenme yoluyla kazanıldığını savundukları gibi arkadaşlar, öğrenilmiş olan her şeyin de belli yöntemlerle yok edileceğini savunurlar. Bu kapsamda klasik koşullanma yoluyla kazanılmış olan tepkilerin ortadan kaldırılması amacıyla kullanılabilecek bazı yöntemlerden söz ediyorlar. Misal bunlardan birisi sistematik duyarsızlaştırma. Nedir? Sistematik duyarsızlaştırma şudur bakın. Klasik koşullanma ile kazanılmış olan olumsuz bir tepkinin, genelde de korkuların, fobilerin, o tepkiye yol açan uyarıcının organizmaya yavaş yavaş yaklaştırılmasına bağlı olarak yok edilmesidir arkadaşlar. Klasik koşullanma yoluyla kazanılmış olan olumsuz bir tepkinin, genellikle korkuların, fobilerin, o korkuya, fobiye yol açan uyarıcının organizmaya yavaş yavaş yaklaştırılması yoluyla yok edilmesidir diyor. Bu yöntemde arkadaşlar korku veya fobi nesnesini organizmaya yavaş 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 yaklaştırırsınız kendini iyi hissettiği bir anda. Böylelikle de bu korkuyu, fobiyi zamanla yok edersiniz. Misal bakın, tavşanlardan çok korkan bir çocuğa Watson şöyle bir uygulama yapıyor. Çocuk tavşanlardan çok korkuyormuş. Bu çocuğu boş bir odanın bir köşesine koyuyor. Çocuğa oyuncaklar falan veriyor. Çocuk orada oyun oynarken odanın çocuğa uzak bir köşesinde de bir kafesin içinde bir tavşan bırakıyor. Şimdi çocuk biraz tedirgin oluyor tabii ama kafesin içinde olduğundan, çok uzak olduğundan çok da umursamıyor, oyununa devam ediyor. Sonra çocuk böyle oyuna dalmışken, keyfi yerindeyken, mutluyken, huzurluyken Watson çaktırmadan kafesi biraz yaklaştırıyor. Bir süre sonra biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha derken kafesi çocuğun yanına kadar getiriyor. Çocuk hiç tepki vermiyor.
Bir süre sonra artık kafesin kapağını da açıyor. Tavşan ortalarda dolanıyor ama çocuk hiç tepki göstermiyor. İşte bakın bireyin kendini iyi hissettiği bir anda korku nesnesini, fobi nesnesini yavaş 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 yaklaştırırsınız. Böylelikle de o korkuyu, fobiyi yok edersiniz. Sistematik duyarsızlaştırmanın olayı budur. Bir de maruz bırakma, yani karşı karşıya getirme yöntemi var ki bu da sistematik duyarsızlaştırmanın tersi bir uygulamadır. Şunu anlatır. Klasik koşullanmayla kazanılmış olan korkuların, fobilerin, olumsuz tepkilerin, o korkuya, fobiye yol açan uyarıcının organizmayla birdenbire karşılaştırılmasına bağlı olarak yok edilmesidir. Klasik koşullanmayla kazanılmış olan korkuların, fobilerin, o korkuya, o fobiye yol açan uyarıcının organizmayla birdenbire karşılaştırılmasına bağlı olarak yok edilmesidir arkadaşlar. Yani bakın sistematik duyarsızlaştırmada yavaş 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 iş görüyorduk. Burada birdenbire yapacağız. Organizmada korkuya, fobiye yol açan uyarıcıyı birdenbire organizmayla karşılaştıracaksın. Böylelikle de o korkuyu, fobiyi yok edeceksin. Yani bakın o tavşanı çocuğa yavaş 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 yaklaştıracaksın. Çocuğu bir odaya koyacaksın. İki tane de tavşan bırakacaksın odaya. Bir süre tedirgin olacak, panik olacak ama bir süre sonra bakacak gibi bir şey olmuyor. Korkusunu yenecek. Sistematik duyarsızlaştırmada yavaş yavaş, maruz bırakmada birdenbire organizmayı uyarıcıyla karşılaştırırsınız. Böylelikle de o korkuyu, fobiyi yok edersiniz. Bu biraz daha basit fobilerde ama kullanılabilecek bir yöntemdir. Hayvan fobisinde misal sistematik duyarsızlaştırma daha etkili. Pratikte her yöntem, her korkuda, fobide, her davranışta kullanılmaz. Mantığını görün diye bu tavşan örneğini söyledim ama pratikte hayvan fobisinde çok da kullanılabilecek bir şey değil. Karşıt koşullanma var bir. <coughs> Karşıt koşullanmada şunu anlatır. Klasik koşullanma ile kazanılmış olan bir tepkinin ikinci bir koşullanma süreciyle tersine çevrilmesidir. Klasik koşullanma yoluyla kazanılmış olan bir tepkinin ikinci bir koşullanma süreciyle tersine çevrilmesidir arkadaşlar. Bakın karşıt koşullanmada üst düzey koşullanmadaki gibi iki tane koşullanma süreci olacak. Ama buradaki olay şu. Birinci koşullanma sürecinde ortaya çıkan tepki ikinci de tam tersine dönecek. Olumluysa olumsuz, olumsuzsa olumlu olacak. Mesela sevdiğin bir şeyi sevmemeye başlayacaksın. Sevmediğin bir şeyi sevmeye başlayacaksın. Karşıt koşullanmanın olayı bu. Bakın misal şöyle bir soru sordular bir yıl. Diyordu ki Matematikten nefret eden bir öğrenci. Daha sonraki yıllarda matematik öğretmeninin sevecen tavrından dolayı bu dersten hoşlanmaya başlamıştır. Çocuğun matematikten hoşlanması hangi süreçte gerçekleşmiştir diyor. Bakın arkadaşlar. Ne diyor bize? Matematikten nefret eden bir öğrenci. Bir insan matematikten niye nefret eder? Matematik normalde insanda nefret tepkisi yaratır mı? Yok. Ama bakın matematik hep olumsuz yaşantılarla eşleşirse, hep başarısızlıkla, hep ne bileyim dayakla, tehditle, korkuyla, olumsuz yaşantılarla eşleşirse bir nefret tepkisi ortaya çıkabilir. Ve buna bağlı olarak da matematikten nefret edebilirsiniz. Yani bakın şu klasik koşullanmayla kazanılmış bir tepkidir. Ne diyor bize? Matematikten nefret eden bir öğrenci. Daha sonraki yıllarda matematik öğretmeninin sevecen tavrından dolayı bu dersten hoşlanmaya başlamış. Bakın nefret tepkisine yol açan matematik ikinci koşullanma sürecinde sevecenlikle eşleşiyor. Ve bir hoşlanma tepkisi ortaya çıkıyor. Buna bağlı olarak da çocuk matematikten hoşlanmaya başlıyor. Birinci aşamadaki nefret tepkisi ikinci aşamada hoşlanmaya dönüyor arkadaşlar. Olumsuz tepki olumluya döndü veya dediğim gibi olumlu tepki olumsuza çevirebilirsiniz işte. Sevdiğiniz biriyle kötü bir şey yaşarsınız, ondan nefret edersiniz. Karşıt koşullanmanın dolayı budur. Bir de itici uyarıcıya koşullama var. İtici uyarıcıyla koşullama. Bu da şunu anlatır bakın. Organizmada olumlu tepki yaratan bir uyarıcının itici bir uyarıcıyla eşleşmesine bağlı olarak söz konusu olumlu tepkinin yok edilmesi. Organizmada olumlu tepki yaratan bir uyarıcının itici bir uyarıcıyla eşleşmesine bağlı olarak söz konusu olumlu tepkinin yok edilmesidir. Mesela sigaradan uzak durmamız için ne yapıyorlar? Sigara paketlerinin üstüne böyle itici resimler koyuyorlar. Böyle itici resimler koyuyor. Yani olumlu tepki yaratan sigarayı itici görsellerle eşleştiriyor ki sigaraya yönelik olumlu tepki yok olsun. Zaten bu genellikle bağımlılıkların falan ortadan kaldırılmasında kullanılan bir terapi yöntemi. Mesela alkol bağımlılığında kullanırlar. Bakın alkol bağımlısı birisi için içki olumlu tepki yaratan bir şey. İçkiyi itici bir şeyle eşleştiriyorlar. Bir ilaç veriyorlar adama. O ilacı içtikten sonra bir yudum bile içki içsen miden bulanıyor. İçkiyi itici bir uyarıcı olarak mide bulantısıyla eşleştiriyorlar. İçkiden uzak duruyor. İtici uyarıcıyla koşullamanın dolayı budur arkadaşlar. Olumlu tepki yaratan bir şeyi itici bir şeyle eşleştir. Olumlu tepkiyi yok et.
Klasik koşullanma ile ilgili konuşacaklarımız genel hatlarıyla bunlar arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşçakalın şimdilik.